Bugün sizinle birlikte neydi? <laughs> Neydi şeyin adı?
Egg Wars yok.
Oyunun adı. Yok. Evovars I O.
Hadi başla.
Abi ismine zoom yapsaydım. Ve de Y sekiz.
Evovars I O Y sekiz. Y sekizden açtık bu oyunu.
Evet. Reklam çıkmasın. Sansür adı, sansür adı.
İğrenç, çok karanlık, yoksa gözükmesi lazım.
Reklam çıkmasın. Duvar çarpıyorum. Duvar çarpınca ölmüyorduk değil mi?
Ölmüyorsun işte, zorlama. Bakın şu alttaki kılıç dolduğunda seviye atlayacak Ahmet. Bakın level up oldu.
Hop. Oha!
Evet, ilk ölüşünü yaşadı. Üç kez, e, ikimiz de üç kez ölünce gidecek.
Ha, yine reklam çıkmasın. Yine sansür, yine sansür. Sansür yapmayı bilmiyoruz ki.
İşte sansür dediğin böyle olur.
Aha, kurbağa sansür yaptı. Kendime. Oh, oh, oh. Anam. Ha, hızlı da gidebiliyorsunuz ama şu kılıcın şeyi iniyor. Oha. Kılıç dayı. O kılıcı nereden buldun? O çekici. Yine reklam çıkacak çünkü burada kaya bir şey oluştu.
Dın.
Hop. Oh!
Bu arada ilk adamını öldürdüğünü göremediniz.
Korkudan vurdum ha. Bakın hızlı gidince şuradaki şey gidiyor. Bakın. Hop hop. Oo. Beyzbol sopalı. Hızlı gidecektim. Hızlı gidecektim.
Evet, sıra bende. Ahmet çek.
Dikkat dikkat dikkat. Kamera kapanabilir.
Ama adamı koyarım şimdi.
Dur.
Lan koyamıyorum. Ha. Ölsene lan.
Play'a bir zoom çekelim. Zoom zoom zoom.
Lan bir dakika ya.
Ne?
Silmiyor bu adı. Ben kendi adımı koymak istiyorum. Koymuyor. Neyse. Allah kaç kaç kaç.
Oy.
Adam Allah Allah geliyor. Allah Allah. Oh arkamda.
Abi oyundan başka bizim oda gözüküyor.
Teşekkürler abi ya. <laughs> Ben de hiç öyle gözükmüyordu, öyle hatırlıyorum. Lan oğlum gitsene bir iki dakika ya. Beyzbola kafamı vuracaklar. Aklın sıra.
Ama seninki de beyzboldan yana.
Oh.
Oha, beyzbola balta. Bence balta yanar.
Oh. Allah. Git lan. Ah, git lan.
Bak hızlı gidiyordu. Hızlı gidince abimin kılıcına oturdu.
Adam olacaksınız oğlum burada. Ahmet. Sana gözüküyor mu? Öyle. Adam olacaksınız burada. Adam adam.
Adam olacaksınız. Dü
Ala ve la la. Aa on beşinci Ahmet. on beşinci.
Oo güzel kalkanı çektin.
Lan kardeş bak. Gelme.
Gelme dedim pe.
Kimse, herkesi öldürürüm ben de. Allah abi.
Bunu öldürür müsün Za.
<laughs> Öldüremem. <laughs> Play again.
Za.
Yeniden oyun yapıyoruz. Play.
Play play play.
Play. Ahmet bu arada başlamış değil mi? Şey, kayıt.
Aynen başlamış.
Lan.
Sıfırlayayım mı?
Lan. Lan oğlum bu sayılmaz ama ya.
Ha, bende de öyle oluyordu. İkinci ölüşünü de yaşadım.
Allah'ım.
Bu arada olmuyordu. Biz yanlışlıkla az önce kayıtı dışarıya yani yanlışlıkla kapatmışız. O zaman da oluyordu.
Ha, yoksa bunun gibi biraz daha var mı?
Aynen.
Eğer sevdiyseniz beğenip like atmayı unutmayın.
Abi sen action'dan uzak duruyorsun ama bana ne?
Evet, kasacağım ben.
Oyunun adı Action.
Kasacağım, hayır.
Action I O. <laughs>
Allah! Ahmet ben ayı adamlar var, ayı. Kasılmam gerek önce.
Evet, parmaklarına da bakın.
Ayı kadar adam. Ya ne yapıyorsun ya?
Parmakları.
Aha level up oldum. Şşt, git lan, git lan. Bu devirde herkes babana bile güven.
Uf. Ve güvendi.
<laughs> Babana bile güvenmeyeceğim diyecektim. Ağzıma vurdu.
Ayağım ağrımıştı. Abi oturarak çekme yoksa bizim oda çıkıyor daha çok. Dur dur.
Allah.
Çok pis kaçtım.
İlk ölüşünü yaşadı.
Çok pis gidiyordum ama ya. Herkes yanlışlıkla tıkladım ha hıza. Lan yanlışlıkla tıklıyorum hıza. Beyblade. Tut tut tut. Ah, ikinci ölüşümde yaşadım. Sen kırk bin saat yaşıyordun. Reklam geldi. Şunu kapat. Ah, bu sayılmaz ha.
Ayıların arasında doğdu çocuk ya. Ama hayatta kaldı.
Ama <laughs> bu sayılmaz dedik.
Abi bir tane ayı ilk çağda düşünsene. İlk çağda bir tane ayıyı, kurbağayı öldürüyor.
Oha. Bu oyunun başında ne dedim? Küçük balık büyük balığı yiyebilir. Oh. Gittikçe büyüyorum ha. Fark ettin mi?
Hı hı.
Level up oldukça büyüyor. Oh,
Çok fena oldu. Bu ninja'yı alabilir misin sence?
<laughs> Kaçtı abi ninja benden.
Bence hiç boşuna artistlik taslama. Ama bu arada dört yüz seksen yedincisin oyunda.
Oo. Ama bu oldu mu? Bu oldu.
Şöyle zoomlayalım. Bu arada Ahmet göremiyor, zoomlayamadım.
Sen... Anam.
Ahmet dalsana.
Senden mi korkacağım lan?
Abi yaşlı dedeye mi döndün? Elinde bir sopa var.
Sopa değil o. Şey kılıç. Aha şimdi ninja'ya döndüm. Bunu da kestim. Abi kurbağa oluyormuşum.
Bu arada kaçıncısın?
Kurbağaya...
sekiz yüz doksanıncı oldu.
Lan ben göremiyorum. Sen nereden görüyorsun?
Bakalım seviye atlayınca kurbağa mı olacak? Ne olacak?
Ne olacağım?
Ne olacak şimdi?
Oo, korsan oldum.
Hani? Oo.
Kurbağa olmadım, korsan oldum. Hop. Fikret. Ciklet, çikolat. Beyblade. Du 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 du. Bey. Allah tokmaklı geliyor. Tokmaklı kimdi? Kral mıydı? O da bir leveli kestiler. Şunlardan. Ben de yesem abi. Ben de yesem. Gittikçe yavaşladım ha. Ayılaştım ama gittikçe de yavaşladım. Hop. Gelin oğlum. Gelin, sizden mi korkacağım?
Ahmet bu senin ilk turun mu? Kaçıncı turun?
Hop. Hop hop.
Ahmet bu senin kaçıncı turun? Sana soruyorum.
Bilmem. Sanırım üçüncü tur.
Ahmet bence sen adam kese kese şey yok.
Büyü.
Madem üçün, üçüncü turun daha iyi oyna. Bu arada Çinli mi oldun sen?
Yok lan ben Türk'üm. Türk'üm ben.
Çinli oldu. Yürü git lan aramızda. <laughs> Çinliler.
Kılıncımı kesecek. Başka bir çinli. Uy. Haka.
Ama sen de Çinlilerdensin.
O. Aa, kaç kaç kaç. Aa, şurada da aynısı var.
Vuracaktı kırbacı.
Allah burada da aynısı var. Çekilin önümden. <laughs>
Petra diye bir isimli mi vardı burada? Bir isimli ne? Bir isimli ne?
Ben adam kesmek istiyorum.
Ahmet kaçıncısın? Ahmet herhalde o puanın ya. Kaçıncı olduğun değil. iki bin elli yedi puanı var.
Kim oldum lan ben?
Bu kim lan? Anlayamadım.
Ben de.
Lan oğlum son turda akıyor çocuk.
Kılıncımın ucuyla...
Ahmet yedincisin.
Hayır! Hayır!
Yedincisin ha.
Hayır! Hayır!
Yedinciydin. Evet öldü gördüğünüz gibi Ahmet. Al.
Dur. Abi bir şeye bakacağım. Bak bir sonraki adam neymiş?
Yok lan o her, o her seferinde gösteriyor.
Dur. Şuraya Ahmet yazayım. Tamam. Ahmet.
Ya oğlum kulağıma sinek geliyor neyse.
Lan kayıt kapanmış. Hatta.
Lan yürü git. Gerçekten mi?
Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kayıtı yeniden açtım.
He.
<laughs>
Ha, kayıt yeniden başlamış kesin kayıt yeniden.
Ya ne güzel gidiyordum işte.
Ayı adamı Bu arada yedinciyi bitirdin. Allah!
Onu öldürsen çok süper olmaz mıydı? Bir anda bir milyon şey kasardın. Seviye olurdu.
Ya bak kulağıma. Yani
Sen suya tamam. Tamam. Du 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 du.
bak yürü git kardeş. Ya bak git lan.
Ay. İkinci ölüşünde yaşadı. Oh yeah, oh yeah. İkinci ölüşü. Oo. Oo. Yine reklam çıktı. Reklamlar yapıyor. Reklamları kimse sevmez. Abi sen hiç hızlanma kullanmıyorsun.
Ya oğlum. Evet kullanmıyorum. Kullanasım da yok. Kendi puanımı azaltamam. Koşacağım ben. Yürüyeceğim. Aa ya bak git.
Beyblade.
Böyle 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 Beyblade. yirmi yedinciyim lan.
Oh, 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 oh.
Aa! Ya nasıl ya çocuk? Ben sana dayanamam.
<laughs> Al şunu al al. Gel de oyunun prosunu gör. Tamam sıra sende. Öldüm falan derler. Ben küçük bir çocuğum. Çocuğu internet mi? Un not not. Dur. Şunu alsam çok süper olurdu ben.
Ya koluma sinek konup duruyor. Özür dilerim arkadaşlar. Sürekli bir tik oluyorum. Gıcık oluyorum. Gıdıklıyor beni.
Sen ağzına burnuna tanıyım.
O yüzden kamera oynuyor.
Şurada da bir tane küçük vardı. Küçük, oha küçük büyümüş.
<laughs>
Bir seviyeyken kaç seviye olmuşsun lan sen? O sinek bana da geldi. Sinek yüzünden öleceğim. Sinek. Sinek. Ay ay ay.
Yürü git sinek.
Yürü git. Tüh sinek. Ay. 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 Korkudan adam öldürüyorum. Ne kadar kötü birisi oldum.
<laughs>
Sinek sinek sinek.
Ahmet üçüncü ölümünü mü yaşadın, ikinci ölümünü mü?
Sanırım ikinci.
Tamam hadi üçüncü ölümünü.
Kayıttan bakalım. Birazdan.
Hadi.
Kayıttan bakalım üç mü dört mü diye. Bir sonraki kayıtta sen daha fazla olacaksın. dört. Reklam.
<laughs> Arkadan bir tane ayı adam gelir şimdi kafasına vurar, inletir.
Ay baksana sopama haritanın dışında.
Ahmet.
Herkesin kafasına kafasına vuracağım.
Haritaya.
Oh, oo, çok hızlı.
Ahmet bence sen etrafta gezin.
Oo.
Böyle gezin yani. Başka bir şey yok.
Gezmeyeyim. Gez. Oy oy oy. Beyblade yaptı adam. Beyblade du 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 du. Bak şöyle daha güzel Beyblade. Beyblade du du du.
Du du du. Korktum lan.
Dün dün. Dün dün.
Hayır, hayır, hayır.
Al.
Üçüncü ölüşüm ve sinek var ya. Sinek var.
Aynen ya, o gıcık ediyor insanı ya.
Kayıt on beş dakikadan fazla olmasın.
Evet. Başlıyoruz.
Evet, kaydı kapatıyoruz.
Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuzda
Al. Türk. Allah. Allah. Allah öl lan.
<laughs> ölüşü.
İlk ölüşüm yazıyor.
Bakalım.
Gelin lan. Gelin lan buradan. Gelin lan buradan. Gelin lan. Allah'ım korkuyorum. Allah'ım. Allah'ım.
Hey, hey, abi.
Öl lan. Gidin lan.
Aha şu, oha şu kırmızılı seni öldürse çok süper olmaz mıydı arkadaşlar?
Gidin lan.
Şu, bak şu öldürsün be. Herkes abime saygılı.
Öl lan. Öl lan. Uf.
Süper harekette.
Allah oğlum öldüremedim.
Şu ninja'ya dikkat. Ninja'ya dikkat.
Dislike atmayın arkadaşlar. Allah. YouTube kanalı için. Allah.
O tek göz mü lan o?
Allah. YouTuber'lar için. Allah. Allah'ım.
Tek göz. Tek göz vardı.
Tek köz. Közlendi tek köz. Tek göz közlendi. Ben bu adamı anlayamadım ya. Kafasına şapka giymiş bir dede, elinde de sopası mı var?
Sopa değil abi.
O kılıç da e, düz adam acaba Hacı Yatmaz mı lan acaba?
Ya bu şey de bak biliyorum ama adını bilmiyorum.
Hacı Yatmaz'a... Allah oğlum.
Aha Ninja'ya geçti. Ninja başla diye ölürsün böyle.
Lan! Lan sus lan sus lan sus lan.
Hadi play again yap. Play again.
Oğlum bu kim lan?
Reklam mı çıkacak lan?
Evet. Dur dur zaten gözükmüyor herhalde kayıtta. Oğlum bir birinci olayım be.
Zoom yap, zoom zoom.
Birinciliğin tadını...
Ay şey yap. Sansür yap. Abimin ayağına bakıyoruz şu anda.
<laughs> Allah!
<laughs>
Bu say ben bunu saymam.
Ha, bu sayılır. Bu sayılır.
Ya sen beni güldürürken bak.
Abi benim ilk turumda da öyleydi. Benim ilk turumda da öyleydi.
Ahmet sen beni, sen beni şey yapar.
Hayır bana ne? Bana ne?
Ahmet sen beni güldürüyordun ya. Bayağı gıcıklık yapıyor.
Bana ne?
Allah Allah.
Ben de... Ben bu sayılır o zaman. <laughs>
<laughs> Tamam ver. Ya ne yapıyorsun?
Kayıt.
Ne yapıyorsun? Boş boş bir şeyler gösteriyorsun.
Kayıt burada bitsin arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.
Bay bay.
Dur.